Bu sene geçen seneye nazaran çok daha ciddi ve büyük bir gelişmeyle akademik teşvikte karşılaştık. Bu da bizim için son derece sevindirici ve önemli oldu. Akademik teşvikte yaşadığımız en önemli gelişme hem akademik teşvik alan hoca sayısında çok ciddi bir artış yaşıyoruz 2 senedir. Bu da kendi rekorumuzu kırdığımız anlamına geliyor. İkincisi ise akademik teşvikteki başarımızın ikinci en önemli tarafı ise toplam puan hacminde çok ciddi bir yükseliş var. Yani aritmetik artışın ötesinde bir geometrik artış diyebileceğimiz çok ciddi bir yükseliş var. Üçüncü önemli gelişme ise 80 puan alan ve 80 puana çıkan akademisyen sayısında büyük bir patlama yaşıyoruz. Hem 80 puan alan akademisyen sayımız son derece arttı, hem de 80 puanın üzerine çıkan akademisyen sayımız büyük ölçüde arttı. Elbette akademik başarımızın tek göstergesi bu değil. Bunun dışında projeler gibi, patentler gibi farklı farklı kategoriler, sosyal etkinlikler gibi farklı kategorilerimiz var. Eğitimde başarımız da bu anlamda son derece önemli bir ölçüt. Ancak bu ölçütlerden bir tanesi akademik teşvik bizim için son derece önemli. Bu önemli anın gelişimine tanıklık ediyoruz. İnşallah gelecek sene çok daha büyük başarılarla, büyük akademik gelişmelere sahne olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda akademik teşvik birincimiz bu sene belki de üniversitemizde bir rekor kırarak 87.2 puanla Mustafa Polat hocamız akademik teşvik birincisi oldu. Artık bizim için geleneksel bir hale geldi. Akademik teşvik birincimizle birlikte akademik teşvik panomuzun açılışını yapacağız. Göreve geldiğimizde üniversitemizin sloganını değiştirmiştik. Bilim merkezli, öğrenci dostu üniversite demiştik. Bu slogan bizim için son derece önemli arkadaşlar. Bilimi merkezimize alıyoruz. Aynı zamanda öğrenci dostu bir çalışma ve faaliyet içerisindeyiz. Öğrencilerimizin gelişimi için gayret sarf ediyoruz. Bu tabii onları biraz zorlayabilir. Lisans döneminde, ön lisans döneminde zorlu süreçler, eğitim koşulları söz konusu olabilir ama gelecekleri açısından son derece büyük katkılar ortaya çıkaran çalışmalar içerisindeyiz. Ve mezunlarımızın da başarılarını bütün Türkiye'de ve dünyada açıkça görüyoruz. Aynı zamanda KBÜ Medya aracılığıyla da bütün Türkiye'yi ve dünyaya mezunlarımızın başarısını gösteriyoruz.
İnşallah üniversitemiz bu yakalamış olduğu ivmeyi bundan sonraki yıllarda da artarak sürdürecek, geliştirecek ve Türkiye'nin ve dünyanın inşallah zirvesinde yer alacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum. Burada pek çok hocamız var bu listede. Çok kıymetli çalışmalar yapmışlar. İnşallah bu çalışmaların artarak devamını diliyoruz. Hocamla beraber açalım inşallah kurdelemizi.